Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyim. Bugün kumpir tarifim var. Hemen malzemelere geçelim. 1 adet yeşil biber, 3 adet kapya kırmızı biber, 1 paket sosis 350 gram, yarım kilo sucuk, yarım kilo kaşar peynir, 1 kavanoz garnitür, 1 kavanoz salatalık turşusu yani, 1 kavanoz yeşil zeytin, 1 kavanoz siyah zeytin, 1 kavanoz tane mısır, 2 adet patatesimiz var orta boy ve 100 grama kadar yakın tereyağımız var. İlk önce patateslerimizi güzelce bir yıkayalım. Evet arkadaşlar, patateslerimizi yıkadım. Şimdi bunları fırına göndereceğim. Arkadaşlar, ilk önce patateslerimizi fırına vermeden önce tenceremizi suyla dolduruyoruz. Diğer tenceremizi dolduruyorum. Arkadaşlar, patatesimi pişirmeye geçeceğiz şimdi. Tel şeyini en alta koyuyorum. Tenceremizi koyuyorum suyla birlikte. Çünkü patateslerimizin kurumamasını sağlayacak bu yaptığımız yöntem. Arkadaşlar, şimdi tepsimizde suların hemen üstüne koyuyorum. Arkadaşlar, sistem aynen böyle olacak. Tel ızgara, üstünde 2 adet tencere, içleri su dolu. Üstünde fırın tepsisi, üstünde onun içine de 2 tane patatesimiz. Şimdi bunları kapatıyorum. 200 derecede 1 saat 15 dakika fırında pişirmeye bırakacağız. Arkadaşlar, ocağın altını yakıyoruz. Bunları ocakta az bir şey közlenmeye bırakacağım hepsini. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu önemli. Bunları ikide bir çevirmeniz lazım ki yanmasınlar. Ya biberlerimizi şimdi poşete alacağım. Çünkü bunları terlemeye bıraktığımda, terlemeye bırakacağım doğrusu. Ve dışlarını daha güzel soyabileyim diye bunları güzelce böyle kapatıp terlemeye bırakıyorum. Arkadaşlar, biberlerimizi terlettim. Şimdi bunları soymaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi kolayca böyle soyabiliyorsunuz. Ben az terlettiğim için benimkiler çok fazla soyulmuyor ama sıkıntı değil. Şöyle bölüyorum. Şöyle çivitlerini çıkarıyorum. Burası önemli arkadaşlar. Bunları çıkartmanız lazım. Gördüğünüz gibi biberlerimizin çivitini çıkarttım. Çok yıkamadım onları. Öyle kötü oluyor yıkarsanız çok. Hafif sulan. Şimdi bunları şöyle şöyle yapıyorum. Ortada bir şöyle Kesiyorum. Biberlerimizi doğradım. Konservedeki mısırları koyuyorum. Suyundaki mısırlarımızı çıkarttım. Şimdi kaşar peynirimizi rendeliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi peynirlerimizi rendeledim. Konservedeki turşuları doğruyorum. Turşularımızı doğradım. Şimdi Rus salatasını yapacağız. Yoğurdumuzu ekliyorum. Gördüğünüz gibi 2. Rus salatasını yaptım. Ben bol yoğurtlu yaptım. Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyorum. Yeşil zeytin ve siyah zeytinlerimi kaba aldım. Şimdi ilk önce yeşil zeytimi doğruyorum. Yeşil zeytini doğradım. Şimdi bir dahaki şeyimiz ise siyah zeytinleri doğramak. Arkadaşlar siyah zeytinimi de doğradım. Arkadaşlar sucuğumu rendeledim. Aynen şöyle. Hafif çizik atacağım onlara. Ki içleri de güzel güzel pişsin diye. Sosisimi de rendeledim. Şimdi sucuk ve sosisimizi kızartmaya alacağım. Arkadaşlar şimdi sucuğumuzu ilk önce tavaya alıyorum. Altını yakıyorum. Şöyle. Güzelce diziyorum bunları. Diğer yana da sosisleri koyuyorum. Şöyle yapayım. Bir yanda sucuklar pişecek, bir yanda sosislerimiz pişecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sucuklarımız oldu. Fazla kurutmadım onları, hemen alıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları güzelce kızarttım. Şimdi bunları ocaktan alıyorum. Şimdi sosislerimi rendeliyorum. Son olarak sosisimizi de rendeledim. Arkadaşlar kumpirimizin için malzemelerini yaptım. Ben de çok yoruldum ama şu görüntüye baksanız siz de yaparsınız o derece yani, göstereyim size. Rus salatamız, ben bol yoğurtlu yaptım demiştim. Kaşar peynirimiz, taze mısırımız, turşumuz, yeşil zeytinimiz, siyah zeytinimiz, sucuğumuz, sosisimiz, kapya kırmızı biberimiz, yeşil biberimiz, tereyağımız. Arkadaşlar şu görüntüye bakar mısınız ya?
Arkadaşlar patateslerimizi 15 dakika dinlenmeye bıraktım. Gördüğünüz gibi şekilleri çok güzel oldu, kapkara. Şimdi yapımına geçelim. İlk önce şöyle ortasından küçük bir şöyle çizik atıyorum. Şu kenarlarını kesiyorum çünkü patatesimizi daha kolay alalım diye. Şuradan da kesiyorum. Zaten hemen kendisi çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları güzelce kıvam alana kadar çatalla eziyorum. Gördüğünüz gibi kıvamını aldırdım buna. Güzel. Şimdi içine bir parça tereyağı atıyorum ve bunları iyice gene kıvam alana kadar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir avuç dolusu kaşar peyniri koyuyorum ve bunları homojen olana kadar homojen gibi güzelce içine yediriyorum. Bunları kaşar peynirle gördüğünüz gibi iyice yedirdim. Arkadaşlar şekli bozuldu ama ona sıkıntı etmeyin. Rus salatasını koyuyorum şöyle bol bol. Sucuğunu koyuyorum. Şöyle bol bol. Gördüğünüz gibi. Biberini koyuyorum. Şöyle bol bol. Birazcık da yeşil biber koyuyorum. Siyah zeytinini koyuyorum. Şöyle bol bol. Yeşil zeytinini koyuyorum. Böyle. Kornişon turşusunu koyuyorum şöyle bol bol. Mısırını koyuyorum. Mısırsız olmaz. Mısırını koyuyorum. Ketçapını koyarken düştü ama arkadaşlar bir şey olmaz. Şöyle bolca ketçap koyuyorum. Gördüğünüz gibi kumpirimizi yaptım. Çok güzel oldu. Şu görüntüye bakar mısınız ya? Şimdi tadıma geçiyorum. Şöyle alttan alttan hepsinden almaya çalışıyorum. Çok güzel olmuş. Bir tane daha alacağım.
Arkadaşlar biz bu işi başarmışız ya. Çok güzel oldu. Bir dahaki tarifimize iyi seyirler.